Yade geliyor çocuklar, Yade geliyor. Hoşça kal Yade. <laughs> Yade en çok atlara binmeyi istemişti. Ama o zaman çalışmıyordu. Şimdi baktık ki çalışmış. Biz de hemen geldik bindik. Efendim aşkım. Tamam, tırtıla bineceğiz, sabırsızlanma. Biz kızımla kendimize özel tek başımıza bineceğiz.
Anne bak böyle çekeceğim.
Aa, kulaklarım gitti. Bakın kim geliyor çocuklar, kim geliyor? Burada da küçük bir at. Bu da bizim minik tayımız. Annem, annem. Aşkım uzak dur birazcık, gel. Gel anneciğim. Aşkım biraz da Yade eğlensin. O diğer heyecanlı olanlardan korkuyor. Geliyor, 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 geliyor. Küçük koşucu geliyor.
Yani.
Merhaba. <laughs> Dilini yerim senin. Ay kızım ya. Aferin kızıma. Aferin benim minik kızıma. Efendim.
Dondona.
Ne oldu aşkım?
Dondona.
Dondol. Bir daha söyle.
Dondon.
Dondol değil, gondol.
Dondon.
Tamam. Gondola binemeyiz aşkım. Bir tane daha tırtıla bineceğiz. Biraz önce videomuzu çekem. Ay Yade geldi, Yade geldi. Yade geldi. Yade çirkin oldu. <laughs> Anneciğim bir saniye bak, yapamıyorum.
Ben de gel.
Enerji patlaması yaşıyor yine bu kız çocuklar ya. Siz siz olun, fazla abur cubur yemeyin yoksa her yeri. Anneciğim lütfen. Bak yine Yade geldi, yine Yade geldi, yine Yade geldi. Sana da bay bay.